Diyorlar ki mesela Sayın Babacan bütün bunları anlatıyor ama yani bazı ekonomistler bunu söylüyor. Yani sizin kendi çevreniz, çevreniz derken yakınınızdaki isimlerden değil, ekonomi piyasasında bazı ekonomistler, iktisatçılar da şöyle yorumlar yapıyorlar. Diyorlar ki Ali Babacan tabii ki çok şanslı. Çünkü zaten bakan olduğunda, AK Parti iktidara geldiğinde güçlü ekonomiye geçiş programı zaten hazırdı, elindeydi.
Kemal Derviş'in programı.
Evet, hazırdı. O da geldi bu programı uyguladı. Ama şimdi Mehmet Şimşek ne yapsın? Mehmet Şimşek tek başına, üstelik işte kurumsal dönüşüm ayağı da eksik olan bir programı uygulamaya çalışıyor. Bu haliyle de bunları yapıyor. Elbette ki başarılı sayılabilir diyorlar. Şimdi mesela 2002 Türkiye'si ile 2024 Türkiye'si arasında bir mukayese yaptığınızda bir bu ekonomistlerin yaptığı bu eleştiri ya da bu yorumu doğru bulur musunuz? 2002 ve 2024 Türkiye'si arasında bir mukayese yaptığınızda nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Hani dediniz ya, sizin devraldığınız zaman işler kolaydı. Zaten program vardı. Evet, Sayın Derviş'in de daha önce Dünya Bankası'nda iken başlamış program vardı, hatırlayalım. O program patlayınca 21 Şubat 2001'de bu sefer Kemal Derviş davet edildi.
Evet.
Bu sefer kilometre sıfırlandı ve yeni bir IMF Dünya Bankası destekli bir program başladı. Programın içeriğine baktığınızda zaten yani programlar yazıldığında makul şeyler olur. Yani Sayın Derviş döneminde de önemli yasalar da geçirildi.
Tabii.
Mesela kamu ihale yasası.
Merkez Bankası, kamu ihale.
Şimdi mesela Merkez Bankası bağımsızlığı önemliydi. Biz onu devam ettirdik mesela. TÜİK'le ilgili bir şey yoktu. Biz TÜİK'i bağımsız yapan yasa çıkarttık mesela. Ya da kamu ihale yasası çıkartılmıştı ama uygulama tarihi 2 sene ileri atılmıştı.
Evet.
Yani yasa var ama o günkü koalisyon hükümeti bile demiş muhtemelen ya bu hani yatırım matırım lazım.
İkisini.
Dolayısıyla bunu hemen uygulamayalım. 2 sene ileri atan biz onu uygulama tarihi ileri atılmış bir yasa olarak bulduk ve onu epey bir şekillendirdik. Dünya Bankası standartlarına ve aynı zamanda Avrupa Birliği'nin ihale yasası standartlarına uygun hale getirdik, uygulamaya soktuk. Ama sonra ne oldu? Her bakanlık kendisiyle ilgili bir istisna maddesi ekledi o yasaya. İstisna maddeleri A, B, C, D, Z'yi geçti. Harf bitti alfabede. En sonunda da ne yaptılar? En büyük ihaleler şu anda milyar dolarlık ihaleler acil iş kapsamına alınıyor. İhaleye bile çıkılmıyor. Önceden belirlenen 2-3 tane şirketten teklif alınıyor. O teklife göre de al sen bu işi yap deniyor. Dolayısıyla bunların hepsi sıfırlanmış oldu. Dolayısıyla program yazmak ayrı bir şey.
Yani bütün reformlar sınırlanmış oldu.
Evet. Şimdi program yazmak ayrı bir şey. Onu uygulayabilmek ayrı bir şey. Yani mesela ne vardı programda?
Tabii.
Ziraat Bankası, Halk Bankası birleştirilecek. IMF şartı. Yani biz devraldığımız programda vardı. Baktık bu doğru değil. Yani her iki bankanın da ayrı ayrı değeri var. Ben de ne yaptım? Dünya Bankası'nın bankacılık uzmanı varsa dışarıda bankacılık bilen çok iyi başka uzmanlar var. Onlara bir çalışma yaptırdım. Ve bu bankaların niye birleşmemesi gerekiyor? Niye ayrı ayrı değer oluşturması gerekiyor? Bununla ilgili sapasağlam raporu önlerine koydum. Ya dedim tamam siz bunu Kemal Derviş döneminde böyle bir şeyi şart olarak ileri koşmuşsunuz. Bu kredi vermişsiniz ama sizin analiziniz yanlış. Bunun karşısında bu analiz var. Dolayısıyla biz bunu yapmayacağız dedim ve onu değiştirdik.
Ne dediler? Tamam dedi.
Tamam dediler.
Demek ki müzakere edince oluyor. Yeter ki müzakere etmeyi bil.
Tabii ki oluyor yani. Evet, evet. Mesela diyelim ki %6,5 faiz dışı fazla, değil mi?
Evet.
Programa yazılmış. Ama bunu Biz uyguladık yani. O bütçe dengesini biz kurduk. Yani gerçekten %6,5 faiz fazla oluşturacak bütçeler çıkarttık biz. 4 yıl arka arkaya kamu borcu onun için düştü. Yani şu anda Türkiye kamu borcu nispeten düşük bir ülke.
Evet.
Ama o nasıl düştü? Bizim ısrarlı uygulamalarımızla düştü. Ama biz sadece vergi yoluyla değil, tasarruf yoluyla da bunu sağladık. Yani gerçek tasarruf ettik. Onun için bütçe açığını düşürebildik. Mesela vergi oranlarını düşürdük biz.
Evet.
Değil mi? Kurumlar vergisini %33'ten 30'a düşürdük. Ardından da 20'ye düşürdük. İki kademede kurumlar vergisini %33'ten 20'ye düşürdük. Ve daha çok vergi topladık. Şimdi tuttular 20'den 25'e çıkarttılar. Katma değer vergisini giyimde, gıdada, eğitimde, sağlıkta %18'den 8'e düşürdük. Şimdi 8 katma değerler 10 oldu. 18'ler 20 oldu. Hatta çok temel ihtiyaçlarda da 8'den 20'ye çıktı. Gelir vergisinin üst dilimini biz %45'ten 35'e düşürmüştük. Şimdi tekrar 40'a çıkarttılar. Şimdi bizim Çıkrıkçılar Yokuşu'nda sürümden kazanmak diye bir kavram vardır. Sürümden kazanmak. Nedir bu? Kar haddini düşük tutarsınız ama çok mal satarsınız. Toplamda daha çok kazanırsınız. Yani rahmetli dedemden babamdan biz bunu öğrendik ticarette. Vergide de bunu uyguladık. Maliye bürokrasinin ciddi endişelerine rağmen biz vergi oranlarını düşürdük ve daha çok vergi topladık. Katma değer vergisini 18'den 8'e düşürdüğümüz her sektörde daha fazla vergi topladık. Ve kayıt içilik arttı. Onun için böyle düz mantıkla baktığınızda vergi geliri az, bütçe açığı fazla, vergi gelirini artıralım, ne yapalım? Vergi oranını artıralım. Bu böyle değil. Yani vergide de sürümden kazanmak diye bir kavram var. Şu anda böyle bir kavram ben uygulamada hiç görmüyorum hiçbir yerden yani.
Bir izleyici sorusu alabilir miyim Taha Bey?
Yani vergi oranını artırmak yanlış zamanda yanlış vergi oranlarını artırmak bir ekonomiyi boğabilir, iki ekonomiyi kayıt dışına sürükleyebilir. Mesela eğer kayıt dışından bahsediyorsak koskoca önünüzde bir gayrimenkul sektörü var ya, ben gerçekten anlamıyorum yani.
Ya.
Koskoca gayrimenkul sektörü. Şimdi bütün inşaatçılar yine bana ya niye karıştırıyorsun bu işleri diyebilirler. Çünkü zamanında da oldu bu.
Olmuştu, evet.
Oldu. Ama koskoca bir gerçek var. Bugün bir daire alan, en basit, en küçük bir daire alan herkes görüyor ki gerçek ödediği rakamla tapu değeri farklı. Ve bu Türkiye'de herkesin bildiği bir sır. Yani cümle ama alemin bildiği bir sır. Üstelik tapu muamelelerinde nakit işlem serbest. Yani nakit yapabiliyorsunuz tapu muamelesi ise. Ama öbür türlü şirketseniz 7-8 bin liranın üzerindeki her şey bankadan geçmek zorunda. Yani 3 milyon dolarlık daireyi 3 milyon doları paketi nakit götürüp alışverişte kullanabiliyorsunuz. Nakit alıyorsunuz, nakit veriyorsunuz tapu kaydıyla. Ama 3 milyon dolar değil 3 bin doları eğer bir şirketseniz öyle elden yapamıyorsunuz. Mesela inşaat ve gayrimenkuldeki kayıt dışılığı önleme ile ilgili hiçbir şey yok şu andaki pakette. Vergi paketinde bir şey var mı? Yok. Çünkü niye? Aynı zamanda oralar siyasetin en büyük finansmanı. Oralar aynı zamanda büyük bir rant alanı. Bir emsal değişikliği yapıyorsunuz. 10 kat yerine 30 kat veriyorsunuz. O ilave 20 kat arsa bedeli olmadan inşa edilmiş oluyor. Ve o oluşan rant kayıt dışı olarak paylaştırılıyor. İnşaat sektörü bunu böyle yaptığı için tapuyu tam yapamıyor. Ama aynı zamanda siyaset de buradan finanse edildiği için siyaset de bunun düzelmesini maalesef istemiyor. Türkiye'de böyle yani haksız kazanç, rant, yolsuzluk diye tanımlayabileceğimiz işlerin belki üçte ikisi buralarda.
Ben tam bu noktada bir şey soracağım.
Şimdi bununla ilgili vergi paketinde ben hiçbir şey görmedim. Şimdi bu aslında işin büyüğü orada. Yani yok efendim neymiş berberlerin EFT hareketleriyle, berberlerin post hareketleriyle berberlerin beyan ettiği matrahlar, şunlar bunlar Allah aşkına yani.
300 lira alsa ne berber, 400 lira alsa ne onu ya, yani oralardan bir şey çıkmaz yani. Oralardan gelir falan da artmaz yani. Asıl büyük rakamlar buralarda. Dolayısıyla eğer vergi tahsilatı artmak istiyorsanız geniş kesimler için düşük oran, uygulanabilecek oran, geniş kesimlerde sürümden kazanmak ama asıl büyük projelerde, büyük rakamlarda da çünkü onların sayısı az, kontrol edebilirsiniz, iyi denetlersiniz. Oralarda da gerçekten tahsilat için özel bir gayret. Yani bizim vergiye bakışımız bu.
Evet.
Ama bu gayrimenkul konusunda ve rant konusunda Sayın Erdoğan'la anlaşamadığımız için zaten benim ayrılma sebeplerimden birisi de o yani.
Şimdi ben de onu soracağım size. 2014 yılında yanılmıyorsam sizin bir konuşmanız var.
Evet. Ama işte yani kusura bakmayın şeyi bir tamamlayayım da şu soruyu. Hani diyorlar ya Ali Babacan döneminde her şey kolaydı. Zaten dünyada işler rahattı. Bak, o dönemde dünyadaki merkez bankalarının bastığı para, dünyada dolaşan para 800 milyar dolar, 800 milyar euro ve 800 milyar dolar karşılığı yen. Bugün 9 trilyon dolar, 9 trilyon euro, 9 trilyon dolar karşılığı yen. Yani dünyada para, merkez bankalarının basıp da piyasaya sürdüğü para o günün tam 12 misli.
Daha çok.
O güne göre 12 misli para var şu anda dünyada. Yani o dönem mi para bulmak kolay yoksa bugün para bulmak kolay?
Getirebilirsin.
Onun takdirini artık bu soruyu soran arkadaşınıza bırakalım.
Tamam.
<laughs>
Şimdi bu rant vergisi deyince yanlış hatırlamıyorsam 2014 yılında sizin yaptığınız bir konuşma var. Diyorsunuz ki gayrimenkul o kadar çok rant getiriyor ki artık sanayiciler de sanayiciliği bırakıp gayrimenkul sektörüne giriyorlar. Bizim ranta vergi koyup oradan sağlayacağımız gelirle sanayiyi ve tarımı desteklememiz lazım diye sizin bir konuşmanız var.
Kesin.
2014 yılında. Buna Sayın Erdoğan'ın yanılmıyorsam MÜSİAD'da yaptığı konuşmada itirazı var.
Doğru.
İnşaat sektörünün işte lokomotif olduğunu. Neydi o tartışmanız sizin?
O günlerde biz şunu görüyorduk. Bu hangi yıllardan bahsediyoruz? Türkiye'nin ekonomisinin zirvede olduğu yıllar. Yani milli gelirimiz 3500 dolardan 12.500 dolar çıkmış. Değil mi? Geçen sene 13 binle kapattık diye övünüyorlar ya.
2000
10 sene sonra geldikleri nokta 13. Biz 10 yılda 3500'den 12.500'e çıkartmışız.
geldiğini.
Şu anda 2023'te hedef 25.000 dolarken 13.000 dolarda kaldı. 13.000 dolara ulaştık diye övünüyorlar. Aslında hedef 25.000'de. Yarısı, yani Türkiye şu anda hak ettiğinin olabileceğinin yarısı bir refah seviyesinde. Şimdi o dönemde biz şunu gördük. Yani yılların sanayicileri diyorlar idi ki ya 30 yılda kazanamadığımı ben bir gayrimenkul projesinde 3 yılda kazanıyorum. Üstelik başı belli, sonu belli. Peki nasıl kazanıyorum? Arsayı alıyorsunuz. Emsal 1. Onun mekanizmaları var. Belediye meclislerinde çoğu zaman bunlar oy birliğiyle geçiveriyor yani. İktidar muhalefet falan da değil yani. Bunlar hep böyle konuşulmayan sırlardır. Herkesin bildiği ama konuşulmayan sırlar. O emsal arttırdığınızda birdenbire o gayrimenkul değeri artıyor. Dolayısıyla çok hızlı bir değer artışı söz konusu ve o değer artışı da kısa zamanda büyük bir gelir sağlıyor. Ama o geliri de tabii projeyi yapana öyle bedava vermiyorlar. Diyorlar ki arkadaş sen burada durup dururken bu kadar para kazandın. İşte şuna şunu şuna şunu şunu falan filan ödeyeceksin yani. Böyle. Biz dedik ki bu yanlış. Yani buradaki kısa sürede bu kadar yüksek rant ekonomide dengeleri bozuyor. Kaynağın düzgün dağılımını bozuyor. Kaynaklar ağırlıklı olarak buraya gidiyor. Halbuki bizim ihtiyacımız olan yatırım, üretim, ihracat. Ve bunu da mümkün olunca daha yüksek, daha yüksek, daha yüksek teknolojiyle yapmak. Hani benimle ilgili de şey de derler. Ya işte Ali Babacan döneminde bilmem sanayiye önem verilmedi falan.
Tam tersine yani.
Öyle demiyorlar da şöyle bir şey söylüyorlar.
Bunları savunan benim yani.
Bir parantez açayım.
Başkaları da onu diyor yani. Çok önemli değil. Evet.
Mesela şöyle bir şey de söylüyor ekonomistler.
Buna Erdoğan'ın karşılığı ne oldu?
Karşılığı ne oldu? Kamuoyuna açık konuşmalarında ya inşaat sektörü önemli dedi, lokomotif dedi falan ama kapalı bir toplantıda da şunu söyledi ki o gün haber de oldu çünkü bayağı kalabalıktı. Bunları yaparsak partiye il başkanı, ilçe başkanı bulamayız. Siyasetin finansmanı buradan oluyor dedim ya. Bunları yaparsak partiye il başkanı, ilçe başkanı bulamayız. Ve yapamadık tabii. Ondan sonra Sayın Davutoğlu başbakan oldu. Benim de çok kısa dönem bir orada Davutoğlu'yla da çalışmam var biliyorsunuz.
Evet.
Bütün hazırlıklar, dosyalar zaten her şey hazır. 25 tane dönüşüm programı hazırlamışız. Ama Sayın Erdoğan'la yapamamışız. O 25 tane dönüşüm programını Sayın Davutoğlu'nun önüne koyduk. Bak bunların her şey hazır. Yani yapacağımız sadece bunları açıklamak. Hatırlarsanız o zaman 8-9 bakan yan yana Davutoğlu'yla beraber.
Açıkladı.
Biz bunları peyderpey açıkladık. Bir de 25 tane birden açıklarsak hani bunun sindirilmesi zor olur dedik. Böyle 8-9 paket halinde açıkladık. Hatta bu rant meselesiyle ilgili tarih bile verdik. Dedik ki şu tarihten itibaren yapılan bütün projelerde artık emsal artış harcı vardır dedik. Tarih bile verdik. <laughs> Ama ne oldu? Asıl bu büyük rant alanı düzenlenme ihtimali bu sefer o öyle bir rüzgar oluşturdu ki yani Sayın Davutoğlu'nu ayrılmaya zorlayan hususlardan birisi de muhtemelen bu olmuştur diye ben tahmin ediyorum. Bilmiyorum ama yani o dinamik, o büyük rant rüzgarı, ya bir dakika ya dur, burada kurulu bir düzen var. Dağdan gelip bağdakini mi kovuyorsun sen? Ne yapıyorsun yani? Bir dakika, burada bir düzen var, kurulmuş bir sistem var. Bundan herkes nemalanıyor. Şimdi gelip çomak mı sokacaksınız? Yani dolayısıyla o günkü asıl sıkıntılar biraz da bunlardan kaynaklanan sıkıntılar. Zaten onun için biz baktık ki olacağı yok. Yani içeriden bu kadar mücadele et, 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 et çözülmüyor, olmuyor. En sonunda dedik ki yani ya yanlışı düzeltmek için içeriden mücadele vereceğiz.
Ayrı.
İçeride başarılı olamıyorsak o zaman içeride durmak yanlışın yanında durmaktır. Dolayısıyla bunu düzeltemiyorsak biz çıkacağız. Dışarıdan bu sefer düzeltmenin mücadelesini vereceğiz. Şu anda biz dışarıdan düzeltmesinin mücadelesini veriyoruz. Ama verdiğimiz mücadele aynı. Yani benim o bahsettiğiniz yıllardaki konuşmalara bakın. 2013-2014. Bugün aynı sorunlar var. Aynı sorunların bugünkü ekonomik problemlerin de temelinde olduğunu ben söylüyorum yani. Ta o gün ben eğitim demiştim, hukuk demiştim. Hatırlayın. Bu iki konuda geride kaldık. Onun için orta gelir tuzağına düşeceğiz demiştim. Ve orta gelir tuzağına düştü ülke 10 yıldır. Yani geçen hafta sonu İstanbul'da hani sevdiğim rektörlükte yapan bir hocamla tesadüfen karşılaştık bir yerde. Dedi ki ya dedi siz dedi çok iyi hatırlıyorum dedi. 2013'te dedi hep eğitim, hukuk, eğitim, hukuk diyordunuz dedi. Ben de o zaman dedi yönetici pozisyonundaydım dedi. Ve çok takdir ediyorduk dedi. Ve ülke şu anda dedi orta gelir tuzağında. Bunun da sebebi eğitimde gerekeni yapamadık, hukukta gerekeni yapamadık. Bu dedi yani. Şimdi sorunların kökünde bu var.
Size yapılan eleştirilerden bir tanesi de mesela bugün bütçeye çok ağır bir yük olan yap işlet devret sözleşmelerinin %80'inin sizin döneminiz arasında imzalandığı, sizin bu imzalanırken 2007 ve 2013 yılları arasında bir itirazınız oldu mu? Yoksa ekonomik ve finansal istikrar nasıl olsa bozulmaz, bunlar da büyük yük olmaz diyerek iyimser bir bakış açısıyla mı yaklaştınız o dönemde?
Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. Yap, işlet, devret, kamu özel ortaklığı modeli doğru bir modeldir.
Doğru bir modeldi. Evet.
Model doğru bir model.
Peki bugün nasıl yük haline geldi?
Yani devletin sürekliliği ve özel sektörün dinamizmini birleştiren Ve pek çok konuda normal şartlarda yapılamayacak projelerin kısa sürede yapılmasını sağlayan bir modeldir. Ve bu modeli ben bana gelen talep üzerine bir gece Davos'ta 2-3 saat ben modeli anlattım. Çünkü biz sizden dinlemek istiyoruz dediler. Yani çok başarılı bir model. Nasıl uyguluyorsunuz? Bunun detayları nedir? Püf noktaları nedir? Sırrı nedir diye. Yani Davos'taki bütün o trilyonlarca doları yöneten insanlar, büyük firmalar, hastane zincirlerinin sahipleri falan. Yani 150 kişi falan vardı salonda. Ben bir gece boyunca bunu anlattım. Ve bunun çok başarılı bir model olduğunu benden duymak, dinlemek istediler. Biz bunu kendi ülkemizde nasıl yaparız? Model doğru ancak sorun uygulama sorunu.
Ne oldu? Yük haline geldi.
Çünkü bu yap işlet devretler uygulama safhasında açık ihaleyle, yarışmayla verilmedi. Aynı normal projelerde nasıl biraz önce bahsettiğim teklifle, mektupla belli firmalardan sadece teklif isteyerek kapalı yürütüldüyse yap işlet devret projeleri de böyle yapıldı. Yani yeterince yarışma olmadı. Yeterince yarışma olmadığı için de çok yüksek ödemelerle bu projeler neticeye bağlandı. Yani orada o dönemde gerçek yarışma olsaydı, gerçek açık şeffaf ihale olsaydı, yapabilecek firmalar arasında tam bir yarışma olsaydı bu projeler çok daha ucuza mal olacaktı ve bugün devletin sırtındaki yük de bu kadar fazla olmayacak idi. Şimdi biz şunu da söylüyoruz bütün bu hazırlıklarımızda. Bütün bu yap işlet devret projeleriyle alakalı bir geçmişe dönük iyi bir denetim mekanizması çalıştırılmalı. Çünkü ne oldu da bu kadar pahalıya çıktı bu işler?
Evet.
Çünkü bizim dönemimiz ama dikkat ederseniz bütün bu projeler uygulamacı, harcamacı bakanlıklar tarafından yapılıyor. Yani köprü ise yolsa Ulaştırma Bakanlığı asıl sorumlu, hastane ise Sağlık Bakanlığı asıl sorumlu. Yani asıl işi yapan, ihaleyi yapması gereken, bu işi yarışmayla bitirmesi gereken kuruluşlar o bakanlıklar yani. Ben tam ekonomi yönetiminin başındayım ama uygulamada bir sürü harcamacı bakanlık var. Adı zaten biz onlara harcamacı bakanlık deriz. Çünkü hani hazine maliye parayı toplar, onlar harcar. Onun için harcamacı bakanlık deriz. Bürokraside çok sık kullanılan bir tabirdir. Öyle bir süreç o. Model doğru ama uygulama yanlış. Orada da işte şeffaflık olmadığı için, yarışma olmadığı için.
Deva geliyor.